Eczacıbaşı ve Eczacıbaşı Kadın Voleybolu Türkiye'nin ilk kadın hareketi diye bakıyorum ben. Türkiye'de kadın olmak zor, hele başarılı kadın olmak çok daha zor bir şey.
Diyorum ki ben yapmasaydım vuramayacaktınız ki. Hani biri de bana söyleyebilir mi lütfen? O an fark ediyorsunuz ki gözlerinde inanılmaz bir noktadayız. Bir gün beni ağlarken yakaladı bir soyunma odasında tek başına. Dedi ki sen çok yetenekli bir çocuksun, çok isteklisin ve ben senin bunu yapabileceğine inanıyorum dedi. Hiç dedi sil gözyaşlarını. Herkes atıyorum Ebrar'a koşuyor, Ketrin'e koşuyor. O yüzden biz aramızdaki iletişimin kuvvetine ve saha içindeki o agresif oyunumuza odaklanacağız bu yaz. Ay bu yaz, bu yaz değil, <laughs> bu sezon.
Bu sezon. <laughs> Peki, kısa...
Yaz kış çalıştığım için ben de. <laughs> Bu anahtarlıklar vardır plastik.
Hı hı.
Onu böyle koyup plastik anahtarlıkla ben idmana devam ettim. Yani sarıp. <laughs> Tabii ki aramızda ufak tefek şakalar oluyor. O gün alınganlığın tutuyor. O gün daha sinirli oluyorsun.